Merhaba, bugünkü kaynak incelememize hoş geldin. Masamızda bu kez Jack London'ın hem sarsıcı hem de çok düşündürücü romanı Demir Ökçe var.
Evet, gerçekten önemli bir eser.
Senin için derlediğimiz materyaller arasında romanın Türkçe çevirisinden bazı kilit pasajlar, kitaba eklenmiş çeşitli önsözler ve bir takım editoryal notlar bulunuyor.
Güzel bir derleme olmuş.
Amacımız burada London'ın bu hani distopik eserinde öne çıkan fikirleri, özellikle de şu sınıf mücadelesi meselesini ve geleceğe dair yaptığı dikkat çekici öngörüleri, karakterlerin yolculuklarını ve dönemin atmosferini biraz daha netleştirmek senin için.
Harika.
Başlarken yazarı belki biraz anımsamakta fayda var. Jack London yani gerçekten sıra dışı bir hayat yaşamış biri. Düşünsene 14 yaşında okulu bırakıyor, denizlere açılıyor.
Altın aramış, işsizler ordusuna katılmış.
Aynen. Sonra da ateşli bir sosyalist oluyor ve bütün bunların üzerine inanılmaz üretken bir yazar. Bu deneyimler Demir Ökçe'yi okurken aklımızda tutmamız gereken önemli bir arka plan sunuyor aslında.
Kesinlikle öyle. Bir de romanın kurgusal yapısı var tabii. Bu arka planla birleşince daha da anlamlı hale geliyor. Eser sanki şey gibi kurgulanmış. Gelecekte o demir ökçe denen karanlık dönemden yüzyıllar sonra bulunmuş bir el yazması gibi sunuluyor bize.
Evet, evet, o yapı çok ilginç.
Bu metinde romanın hep anlatıcısı hem de ana karakterlerinden biri olan Avis Everhard'ın anılarından oluşuyor. Biz bu anıları okurken bir de gelecekteki bir tarihçinin düştüğü açıklayıcı dipnotlarda karşılaşıyoruz sürekli.
O dipnotlar da ayrı bir katman katıyor zaten.
Aynen. Bu üst kurmaca yapı, romanın mesajını daha güçlü verme, yani öğretici olma niyetini çok açık ortaya koyuyor. Elimizdeki notlar da bunu destekliyor. Demir Ökçe'nin faşizm ya da London'ın kendi ifadesiyle oligarşiye,
Oligarşi, evet.
yani gücü elinde tutan küçük bir azınlığın baskıcı yönetimini şaşırtıcı bir şekilde öngören ilk politik distopyalardan biri olduğu kabul ediliyor. London sanki 1900'lerin başından bağırıyor. Dikkat edin, kontrolsüz sermaye birikimi ve siyasi gücün birleşimi böyle acımasız bir geleceğe yol açabilir diye.
Çok güçlü bir uyarı gerçekten. Romanın merkezinde de Ernest Everhard var. Çok karizmatik, entelektüel bir figür.
Evet, Ernest.
Onunla ilk çarpıcı karşılaşmalarımızdan biri, hani dönemin ileri gelenlerinin, din adamlarının, entelektüellerin katıldığı bir akşam yemeğinde yaşanıyor. Ernest orada adeta tek başına bir ordu gibi.
Resmen meydan okuyor herkese.
Aynen, materyalist ve bilimsel dünya görüşünü savunuyor. Karşısındakilerin o idealist metafizik argümanlarını yani darmadağın ediyor. Mesela Piskopos Berkeley örneği var.
Madde yoktur, her şey zihindedir diyen filozof.
Meşhur idealist filozof.
Ernest diyor ki o bile günlük hayatta evine duvarlardan uçarak değil, gayet materyalist bir şekilde kapıdan giriyor, soyut düşüncelerle değil, somut bir jiletle sakalını kesiyor. Bu hem zekice bir laf sokma hem de
Hem de felsefenin sınıfsal konumla ilişkisini de gösteriyor bir yandan. Pratik hayattaki karşılıksızlığını vuruyor yüzlerine.
Tam olarak öyle.
Evet, bu sadece bir örnek. Ernest'in bir başka hamlesi de Amerika'nın keşfiyle ilgili. O dönem hakim olan o yeni dünyalara medeniyet götürme gibi süslü anlatıların tam tersine.
Çok daha materyalist bir açıklama getiriyor.
Aynen. Keşfin asıl nedeninin çok daha somut ve ekonomik olduğunu söylüyor. İstanbul'un fethiyle kapanan geleneksel ticaret yollarını aşmak ve Doğu'nun zenginliklerine ulaşmak için yeni bir yol bulma zorunluluğu. İşte Ernest'ın bu tavrı kaynak metinlerdeki bir ifadeyle çok iyi özetlenmiş. Gerçeklerle ayaklarına çelme takıyor, gerçeklerle onlara tuzak kuruyor.
Müthiş bir ifade bu.
Burada London'ın asıl yaptığı şey, Ernest karakteri üzerinden entelektüel ve dini otoritelerin aslında nasıl egemen sınıfların yani sermayenin sözcülüğünü yaptığını göstermek. Onların o rahat yaşamlarının kaynağı olan sistemin temel çelişkilerini görmezden geldiklerini, hatta gerçekleri patronlarının isteğine göre çarpıttıklarını iddia ediyor Ernest.
İşte tam bu noktada
İşte o demir ökçe kavramı belirginleşiyor.
Evet, romanın adını taşıyan o kavram, örgütlü sermayenin ve onunla bütünleşmiş baskıcı devlet aygıtının oluşturduğu oligarşi tehdidi iyice ortaya çıkıyor. Ernest'in tam karşısındaysa başlangıçta bambaşka bir dünyadan gelen anlatıcımız Avis Cunningham var. Zengin, eğitimli, ayrıcalıklı bir çevreden geliyor. Olaylara başlarda biraz mesafeli, hatta belki biraz naif bakıyor diyebiliriz.
Evet, klasik üst sınıf perspektifi.
Ama onun için kırılma noktası Jackson isimli bir işçinin başına gelenleri araştırmaya karar vermesiyle yaşanıyor. Jackson çalıştığı fabrikada bir kaza sonucu kolunu kaybetmiş ama şirket çeşitli hilelerle, yalan tanıklıklarla falan.
Suçu işçinin üstüne yıkıp tazminattan kaçıyorlar.
Aynen öyle. Avis bu davayı araştırırken sistemin adaletsizliğiyle yüzleşiyor, konuştuğu avukatın çaresizliğini görüyor, rüşvetçi tanıklardan yakınıyor avukat, fabrikadaki ustabaşı Peter Donnelly gibi insanlar işlerini kaybetmemek için nasıl yalan söylemek zorunda kaldıklarını öğreniyor.
Çok acı bir durum.
Var, onun bu dönüşümünü çok güçlü anlatıyor bence.
Jackson'ın yaşadığı haksızlığın ağırlığı altında ezilirken, sanki o işçinin kanının kendi pahalı elbiselerine, yediği o lüks yemeklere bulaştığını hissediyor.
Vay be, bu sadece bir acıma duygusu değil yani.
Değil tabii. Kendi sınıfının refahının başkalarının sömürüsü üzerine kurulu olduğu gerçeğiyle çok acı bir yüzleşme bu.
Aviz'in bu kişisel yolculuğu, hani o meşhur söz var ya, kişisel olan politiktir diye. Onun adeta bir örneği. Kendi konforlu dünyasının dışına çıkıp sistemin mağdur ettiği insanlarla doğrudan temas kurunca politik bilinci de dönüşüyor.
Kesinlikle.
Diyor.
Özellikle o çocuk işçiliği meselesi onu çok etkiliyor, değil mi?
Evet, fabrikalardaki çocuk işçiliğinin vahşetine tanık olduğunda büyük bir vicdani kriz yaşıyor. Bu kriz onu kilisenin kürsüsünden, kurumunun bu sömürü düzenindeki suç ortaklığını ilan etmeye kadar götürüyor. Çok cesur bir hareket.
Ama bedeli ağır oluyor.
Hem de nasıl. Bu tabii oligarşi için kabul edilemez bir başkaldırı. Piskoposun akıbeti, sistemin muhalefeti nasıl etkisiz hale getirdiğinin çok soğuk bir örneği. Deli damgası vurularak bir akıl hastanesine kapatılıyor.
Yani sadece susturmuyorlar, itibarsızlaştırıyorlar da.
Aynen öyle. Bu sadece fiziksel bir susturma değil, fikirlerinin de değersizleştirilmesi anlamına geliyor. Kaynaklardaki bir başka çarpıcı sahne de Piskopos'un sokakta perişan halde bulduğu iki kadını kendi lüks evine, sarayına getirip onlarla birlikte yaşayacağını söylemesi. Diğer din adamlarının bu duruma gösterdiği o dehşet ve tiksintili dolu tepki.
O tepki de çok şey anlatıyor aslında. Dönemin ahlaki ikiyüzlülüğünü, sınıfsal önyargılarını çok net ortaya koyuyor.
Kesinlikle.
Romanın gerilimini artıran ve çatışmayı iyice keskinleştiren anlardan biri de Ernest'in ülkenin en zengin ve güçlü iş adamlarının, politikacılarının, bankerlerinin üye olduğu Bilgi Dostları Kulübü'nde yaptığı o meşhur konuşma.
Evet, o sahne unutulmaz.
Bu sahnede Ernest adeta bir peygamber gibi yaklaşmakta olan toplumsal depremi haber veriyor. Özellikle orta sınıfın, yani çiftçilerin, küçük esnafın, zanaatkarların gelecekte nasıl iki büyük güç arasında sıkışıp yok olacağını anlatıyor.
Proletarya ile plütokrasi arasında ezilecekler diyor.
Evet, bir yanda giderek proleterleşen işçi sınıfı, diğer yandaysa her şeye hükmeden plütokrasi, yani oligarşi. Bu kehanetini desteklemek için de dönemin çarpıcı servet dağılımı rakamlarını kullanıyor. Kaynaklara göre Ernest, nüfusun sadece binde 9'unu oluşturan bir azınlığın ülkenin toplam servetinin üçte ikisinden fazlasına, yani %67'sine sahip olduğunu söylüyor.
İnanılmaz rakamlar bunlar o dönem için.
Tabii, Bu sözler salonda buz gibi bir hava estiriyor. Dinleyiciler arasında öfke ve rahatsızlık dalgaları yayılıyor ama Ernest geri adım atmıyor, aksine işçi sınıfının potansiyel gücüne işaret ediyor ve o unutulmaz sözü söylüyor. Bu eller güçlü ellerdir.
Bu sadece bir tespit değil, açık bir meydan okuma aslında.
Kesinlikle.
Ernest'in sadece büyük sermayedarlarla değil, Owen, Cowalt, Asmussen gibi küçük iş adamlarıyla yaptığı tartışmalar da romanın ekonomik analizini derinleştiriyor. O konuşmalarda kapitalizmin temel bir mekanizmasını, yani şu artı değer sorununu açıklıyor.
Nasıl açıklıyor? Onu biraz açabilir miyiz?
Şöyle basitleştirebiliriz belki. İşçinin ürettiği değerle aldığı maaş arasındaki fark sermayedarın kârı olarak birikiyor. Ama bu durum zamanla üretilen malların tamamının iç pazarla tüketilememesi gibi bir soruna yol açıyor. Üretim fazlası krizi dediği şey bu.
Anladım.
Ernest'e göre bu kriz kapitalist ülkeleri sürekli yeni dış pazarlar aramaya itiyor. Bu pazar kapma yarışı da kaçınılmaz olarak rekabete, gerginliklere ve nihayetinde savaşlara yol açıyor. Çok net bir analiz aslında.
Ve roman ilerledikçe Demir Ökçe'nin yani oligarşinin bu gücünü nasıl perçinlediğini de görüyoruz adım adım.
Evet, muhalif sesleri susturuyorlar. Örneğin sosyalist yayın organı Akla Çağrı'nın matbaası kundaklanıyor.
Kara yüzler gibi gruplar kullanıyorlar, değil mi? Provokasyon için.
Aynen, kara yüzler gibi paramiliter çeteler kullanıyorlar toplumu provoke etmek, karışıklık çıkarmak için. Bağımsız sendikaları eziyorlar, grevleri kanla bastırıyorlar, hukuku kendi çıkarları doğrultusunda eğip büküyorlar. Mesela o milis yasası.
Evet, o çok önemli bir araç onlar için.
Muhalif gördükleri işçileri zorla askere alıp başka bölgelere sürerek örgütlülüklerini dağıtıyorlar o yasayla. Daha da kurnazcası bazı işçi sendikalarını, hani şu sarı sendikalar deniyor ya,
Evet, işbirlikçi sendikalar.
onları çeşitli vaatlerle kendi yanlarına çekerek işçi sınıfını bölüyorlar. Bütün bunlar olurken London okuyucuyu geleceğe dair çok karanlık bir vizyonla baş başa bırakıyor. Oligarşinin yönettiği dünyada köle emeğiyle inşa edilmiş Ardis ve Asgard gibi göz kamaştırıcı ama ruhsuz şehirler.
Katı kast sistemleri.
Evet, katı kast sistemine bölünmüş bir toplum ve en altta sefalet içinde yaşayan uçurum insanları olarak adlandırılan devasa bir kitle. Yani bu tablo 1900'lerin başında yazılmış olsa da insanın tüylerini diken diken ediyor.
Gerçekten öyle. Romanın son bölümüne doğru da bu biriken gerilim, baskı artık açık çatışmalara dönüşüyor. Mesela kırsalda örgütlenen çiftçilerin oluşturduğu Grange Partisi'nin ayaklanma girişimi var.
Ama çok kötü bastırılıyor.
Evet, bu isyan Demir Ökçe'nin acımasız gücü karşısında hızla ve büyük bir vahşetle eziliyor.
Bu olaydan ders çıkaran sosyalistler hazırlıksız bir ayaklanmanın felaketle sonuçlanacağını görüp daha temkinli bir yol izlemeye karar veriyorlar.
Yer altına çekiliyorlar bir nevi.
Aynen, açık mücadele yerine mücadele grupları adını verdikleri gizli, hücre tipi bir yeraltı örgütlenmesi kurarak uzun vadeli bir direnişe hazırlanıyorlar. Bu arada hapishanelerde tutulan 52 sosyalist liderin maceralı bir operasyonla kaçırılması gibi olaylar da direnişin devam ettiğini gösteriyor.
Umut verici anlar da var yani.
Var tabii, ancak planlanan birinci ayaklanma Chicago'da beklenmedik bir şekilde erken ve kontrolsüz bir biçimde patlak veriyor. Tarihe Chicago Komünü olarak geçen bu ayaklanmada Demir Ökçe tarafından inanılmaz bir şiddetle bastırılıyor. İşte bu noktada Avis'in tanıklığı çok önemli hale geliyor.
O kaosun ortasında kalıyor.
Evet, Garthwaite adında bir yoldaşıyla birlikte kaos içindeki Chicago sokaklarında kaçarken gördüğü vahşet sahneleri, linçler, katliamlar, yıkım, okuyucuyu olayın dehşetinin tam içine çekiyor ve mücadelenin ne kadar kanlı geçtiğini gözler önüne seriyor.
Bu direnişin kendisi de oldukça sert ve acımasız aslında. Mücadele grupları Demir Ökçe'nin kullandığı yöntemlere benzer bir kararlılıkla, hatta belki gaddarlıkla hareket ediyor.
Evet, o da tartışmalı bir yönü.
Kendi içlerinde katı bir disiplin ve adalet anlayışları var. Örneğin örgüte ihanet edenlere, hatta bunlardan biri olan ve Avis'in daha önce tanıdığı ustabaşı Peter Donald'in oğlu Timothy'yi bile yargılayıp infaz etmekten çekinmiyorlar.
Bu da mücadelenin ahlaki karmaşıklığını gösteriyor sanırım, devrimci şiddetin kaçınılmazlığı gibi bir tema.
Aynen öyle. Romanın sonu ise biraz havada kalıyor, değil mi? Avis'in el yazması aniden bitiyor. Avis ve Ernest'in birlikte saklandıkları bir dönemdeyiz ama sonrasında ne olduğu belirsiz.
Evet, o belirsizlik de etkileyici.
Ama bu belirsizlik bir umutsuzluk mesajı vermiyor bence. Aksine metinin başından beri ima edilen şeyi, yani oligarşiye karşı mücadelenin bitmediğini, bunun çok uzun, belki de yüzyıllar sürecek bir savaş olduğunu okuyucuya hissettiriyor. London adeta okura şunu söylüyor. Bu sadece bir başlangıç, asıl mücadele gelecek nesiller tarafından verilecek.
Zaten el yazmasının kendisinin bile yüzyıllar sonra bulunmuş olması da bunu destekliyor.
Tabii, kardeşlik çağında bulunmuş olması bu uzun soluklu bakışı pekiştiriyor.
Toparlayacak olursak, Jack London'ın Demir Ökçesi, yani üzerinden 100 yılı aşkın bir süre geçmiş olmasına rağmen gücünü hiç kaybetmeyen bir eser.
Kontrolsüz bırakılan sermayenin ve gücün merkezileşmesinin nasıl acımasız bir azınlık diktatörlüğüne, yani oligarşiye dönüşebileceğine dair yapılmış çok güçlü, neredeyse kehanet gibi bir uyarı.
Kesinlikle bir uyarı romanı.
Sınıf mücadelesinin sadece soyut bir kavram olmadığını, bireylerin hayatlarını nasıl altüst edebileceğini, ne tür fedakarlıklar gerektirdiğini ve ne kadar acımasız olabileceğini tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Kaynaklarımızda da belirtildiği gibi romanın açıkça öğretici bir amacı var. London okuru uyandırmak, bilinçlendirmek istiyor.
Didaktik bir yanı var yani.
Evet, ama bunu yaparken yarattığı Ernest Everhard gibi unutulmaz karakterler, Avis gibi dönüşüm geçiren figürler ve o sürükleyici olay örgüsüyle edebi açıdan da oldukça etkileyici bir dünya kurmayı başarıyor.
Gerçekten de romanın yazıldığı 1908 yılından sonra 20. yüzyılda yaşananları düşününce, özellikle Avrupa'da yükselen faşist rejimleri, totaliter devlet yapılarını, sınıf mücadelelerinin aldığı o sert biçimlerin, London'ın öngörülerinin isabeti insanı hem şaşırtıyor hem de ürkütüyor açıkçası.
Çok ürkütücü.
Bu sadece bir politik veya ekonomik sistem eleştirisi değil, aynı zamanda güç, iktidar hırsı, insanın baskı karşısındaki direnişi ve teslimiyeti gibi daha evrensel temalar üzerine de kafa yoran bir metin. O halde bu sohbeti sana son bir düşünceyle bitirelim.
Evet, dinleyicimiz için son bir soru.
Bundan 100 küsür yıl önce bambaşka bir çağda yazılmış bu öngörüler, bugünün dünyasındaki güç dengeleri, artan eşitsizlikler ve toplumsal gerilimler hakkında bize neler söylüyor olabilir? Belki de bu sorular seni bu önemli ve rahatsız edici olduğu kadar ufuk açıcı kitabı tekrar okumaya yönlendirir.